Hı hı.
Şeyler ışık gelmesi için e, iki bin beşli yıllarında da restorasyonu yapıldı. Şu anda gayet çok güzel, temiz e, vaziyette. Gelen konuklarımız Mudurnu'ya konaklama amaçlı gelen, gündüz gezi amaçlı gelenler de kullanabilir. Tabii tabii herkes kullanabilir. Ee, Bolu Orman Kereste Fabrikası yapıldığı zaman Bolu'dan gelen ustalar yapmış. Bu değişik kendi tarzına göre bir mimari yapmış. Onun için e, böyle e, normal bizim sivil mimari içinde farklı bir şey halen de kullanılıyor.
Ama ne amaçla kullanılıyor? İbadethane olarak.
Görüyorsunuz bakın yan tarafta. Ama günümüzde e, işte teknolojinin, hızlı üretimin girmesiyle bu el sanatları bir bir yok oldu yönünde. Fakat şimdi faaliyetine devam eden yerlerimiz de var bizim. Mesela Demirci ustamız iki bin dokuz yılının ahi babası seçildi. Bu çarşının, caddenin adı Pabuççular Çarşısı. Normalde pabuççular işte kundura işiyle uğraşanlar derilerini oluklara ıslatırlar. İhtiyacı kadar alır, günlük dikimini yapar. Buralarda ayakkabı çeşidinin, çizme çeşidinin her biri, süpürgecilik, terzilik, demircilik, bakırcılık, e, Mudurnu'yu anlatırken el sanatlarıyla çok ünlü olduğunu, bütün yakın yerlere Mudurnu esnafının götürüp işte ürün satmazsa pazar açılamıyor neredeyse. bin dört yüzlü yıllardan bin sekiz yüzlü yıllara kadar dikiş iğnesi yapımı var. Aynı zamanda bu çarşı Cumhuriyet'in ilk yıllarında en düzenli kasaba çarşısı seçiliyor. Her arada kesitler vardır bölüm bölüm. Ama bin dokuz yüz beşte mesela Mehmet Ustamız oturan dükkanın önünde e, işte seksen iki yaşında, yetmiş senelik neredeyse usta, hala üretimine de devam ediyor ama ürettiği malzemeler çok satılamıyor. İnsanlar günlük ihtiyacında kullanmadığı için talep de doğal olarak azalıyor.
Ama yani e, bir şey daha söyleyeyim. Sizlerin buralara gelmesi, biz eğer bu işe daha önce başlayabilseydik, yıllar önce fark, ede, fark edebilseydik, maalesef böyle bir e, kurumsal aklımız yok. Burada bir iki şey söylemek isterim. Bu el sanatlarını koruyabilseydik geleneksel değerlerimizle yaşatma yönünde adım atmış olurduk. Ya bu hepimizin sorumluluğu. Sizler buraya gelmekle, burada eğer e, geldiğinizde genç birisi görürse işte o dedenin yaptığına bir rağbet var, talep var diye o insanlar da yapmaya başlar. Yani böyle bir sorumluluğu da yerine getirmiş oldunuz. Umarım bundan sonra da daha böyle hani bir iki günlük, en azından bir günlük değil de bir kurumla. Tabii ki yani efendim.
Peki burada kim sorumlu sizce? Kim sorumlu burada bunları? Yani ben mesela Mudurnu bu konuda böyle el sanatlarında şey yani çok önemli oldu. Eskiden beri oldu, hiç duymadım bu kadar. Ki meraklıyız, takip ediyoruz.
Evet.
Bu geri kalmış, hiç, hiç duymadım. Bir tavuk Mudurnu tavukçuluk yani böyle bir şey.
Tavuğunu da bulamıyoruz İstanbul'da.
Politikaya değil mi şimdi?
Tavukla ilgili de bir
Hiç arıyorum arıyorum Mudurnu tavuğu yok.
Ben işte onu geçmişte kim acaba yani?
şimdi şöyle bu yani vatandaş olarak, bireyler
İflas etti Mudurnu tavuk.
Yazık.
olarak bizler de sorumluyuz ama bizde şöyle bir şey var.
İyi.
Yani biz normalde göçer bir toplumuz. Anamızdan, dedemizden kalan bir herhangi bir objeyi, duyarlı olanları te- tenzih ederim. Yani onlar değil konumuz.
Saklıyoruz tabii. Evet.
Elimizdeki bir tane ibriği, bir tane bakırı hurdacıya veriyoruz, iki tane leğen, on iki tane plastik mandal aldığımız zaman modern olduğumuzu düşünen insanlarız.
Plastikleyen.
Buraları, buradaki el sanatlarını biz yaşatabilirsek İstanbul'da, yani ben e, sunumun sonunda kısa bir iki şey daha söyleyeceğim. Şimdi de söyleyebilirim. E, buralara kimler neden gelsin? E, büyük şehrin gürültü kirliliğinden, e, yapay komşuluk ilişkilerinden, işte güvensiz e, sokaktaki kapkaçtan, e, birbirine merhaba demekten uzak insanlar o gürültü içinde en azından kısa zamanlarda hafta sonları tatillerini geçirebilmek için hem buralardaki el sanatlarına bize destek verecek. Çünkü burada arabanızın kapısı açık uyuyabilirsiniz.
Tabii, tabii, tabii.
İşte güler yüzlü merhaba diyen insanlar vardır. Merhaba kardeşim, hoş geldiniz, safa geldiniz, İstanbul'dan mı Ankara'dan mı geldiniz diyen insanlar vardır. Size gönlünü kapısını açan insanlar vardır. Eğer sizler buralara ne kadar çok gelirseniz buradaki insan da bu geleneği yaşatmış olur.
Geçmişimizin zenginliğini görmek anlamında bu da çok önemli.
Size görmek olur. Ya çünkü insanlarımız e, şimdi her şeye sahip, plazma televizyonu var, cep telefonu var, bilgisayarı var. İki saniyede birbirine ulaşıyor ama mutsuz. Neden sizce? Çünkü o geleneksel değerlerimizi güncelleyemiyoruz. Buralara taşıyamıyoruz.
Ama biraz sizden önce olması lazım. Ben Eskişehir, Eskişehir yeni düzenlenmiş bir yer.
Biraz reklam yapmanız da lazım.
Eskişehir insan akın akın gidiyor. Yer bulamıyorsunuz. Yani kaç hafta önce oradaydınız. Böyle bir şey olur mu?
Vallahi, vallahi şöyle.
Tamam güzel. Ama yani buralarda gelebil olabilmeli.
Biz bakın, bizde hiçbir şey yapay değil. Bizde her şey sahici haliyle duruyor.
Gelmek için.
Ben Odunpazarı evlerini gezdim.
Başkanı da her zaman söylüyorum, genelde çok başarılı bir insan ama orayı boyama yapmışlar. Ya bizde sahici Odunpazarı evleri boyama yapılmış. Yani hiç kesin, kesinlikle bakın ki ben uzmanı değilim bu işin.
Evet, evet, restore
Kendi vatandaş gözümle gittim ben gördüm. E, kesinlikle boyama yapılmış. Yani onu keşke Türkiye'de bu işi bilen kimler biliyorsa çok az sayıda insan var. Onlara göstererek yapsalardı. Burası sahici yaşayan. Yani yedi yüz yıl önce ne görüyorsanız bugün de onu Mudurnu'da görebilirsiniz.
Çok güzel yani.
Doğa. Var ufak tefek bozulma yok değil. E, ahilikle ilgili bir iki hanımefendi bir şey sormuştu. Onu da söyleyeyim. Ahilik e, Osmanlı Devleti'nin kurulmasında Şeyh Edebali geleneğiyle gelen bize ahilik kültürünün özel bir duası vardır. E, o dua her yıl yedi yüz yıldır burada Mudurnu'da yapılır. Ahilik ama sadece ustadan çırağa şet kuşatma töreni değil, bunun yanında ticaretin kanunlarla belirlenmediği dönemde ticaretin kurallarını da belirleyen kurumdur.
Ahlaki kuralları falan her bakımdan.
Evet, tüketici hakları da bunun içinde. Yani hem ahlaki hem yaptırım var. Yani pabucunu dama atma da böyle bir şey. Ben bir ustaya pabuç diktirdim. O eğer e, ahi baba, e, o pabucu diken usta, ustanın muadil bir usta e, vatandaş gelir üçü dördü bir araya. Burada bu test edilir. Kötü mü dikildi? Usta hatası mı? Kendi yiğidiğinin hatası mı? Eğer o aynı şeyi tekrar eder, pabucu dama yukarıya atıldıysa o usta bir daha esnaflık yapamaz. Yani o pabucunu dama atmanın da bir şeklidir. Hani
Tabir var.
Ha, oradan çıkmış.
şey gibi, evet.
Yalnız şu apartmanları dikmeyin buraya. Onlar çirkin.
İşte yıkamazlar.
Onlar işte biz aklımız başımıza gelip bu tarihi yerleri korumayı becerecek akıl olmadan yapılan yerler buralar.
Bunlar çok çirkin.
Aynı zamanda katliam.
Bir de delikanlı e, reklam yapın. Bak biz neye geldik buraya biliyor musun? Televizyonda gördük burasını. Hemen buraya geldik. Daha evvel hiç bilmiyorduk. Ben buradan yüz kere geçmişim.
Değil mi?
E, kırk sene evvelsi şeye geldim göle. Oralarını böyle gezdim. Anlıyor. Fakat siz nasıl kendinizi duyuracaksınız böyle?
Şimdi birincisi basın bizim dünyaya açılan gözümüz. Ben bunu her zaman söylüyorum kendi içimizde ama ikincisi de sizlersiniz.
E, tabii, tabii.
Siz canlı olarak gelip gördünüz.
Biz anlatacağız da yani
Bu burada yaşayan canlı bir tarih var. Buna da hepimiz hiç değilse bundan sonra bozulmayan
bir böyle derneğiniz olsa ya da yani gazetelere falan derseniz yahut televizyonlara.
hep ulaş
Vallahi televizyonda gördük geldik.
anladım, sağ olun. Yani ulaşmaya çalışıyoruz.
Şey, bu havali her bakımdan güzel ve eski. Göynük de öyle.
Böyle.
Ondan evvel de galiba
Göynük bu kadar var mı?
Tarak tarak Göynük de var.
Göynük nasıl?
Hepsi güzel. Şimdi şöyle efendim.
Göynük çok güzel.
Ha.
Bizim Mudurnu'nun oralardan farklı birkaç özelliği daha var.
Göynük de çok güzel.
Hepsi bizim tarihi, kültürel varlığımız ama Mudurnu'da İnanç turizmi, doğa turizmi, e, termal turizmi, e, sağlıkla ilgili, kültür turizmi, hepsini Mudurnu'da bir arada yaşayabilirsiniz. Yani bazı yerlerde sadece tarihi güzelliği var. Abant bizim coğrafi sınırlarımız içinde, siz on dakika sonra Mudurnu'ya geldiniz.
Evet.
Maalesef buraları çok kullanamıyoruz. Birincisi bizi dünyaya açacak olan basın, gözümüz, kulağımız.
Otelleriniz de var.
İkincisi de sizlersiniz, gelen konuklar.
Oteller yok pek bence.
E nerede kalacak?
Tesis yok pek fazla.
Bir de bir
Tesis.
Gece ka- gece kalamayız.
çok güzel bir
Buralarda iki yüz elli kişinin kalacağı şu anda Mudurnu'da yer var.
Yemek kapasitesi falan gibi öyle gibi mi?
Bin kişiye de yemek verebiliriz. Hiç o konuda hiçbir sorun yok. Ondan gayet emin olun.
çok güzel bir göl var ileride bir de o.
Her, her şeyi güzel.
Orası bir göl var burada.
Hiçbir sorun iki. Fakat şöyle, ben aracılığınızla size de söyleyeyim. Türkiye'de kültür tarih turu bilinmiyor. Siz grup olarak bana geldiniz, beni aradınız diyelim. Geldiğiniz zaman ben de diyorum ki size yirmi kişi bir konakta kalacak, yirmi kişi bir konakta kalacak. Maalesef kültür turu yapan turizm firmaları bile bilmiyor. Diyor ki benim grubum bir konakta konaklayabilir mi? yirmi kişinin konaklayabileceği bir konak Mudurnu'da var sadece. Türkiye'de o konak olmaz. Otel olur o zaman. Otel arıyorlar.
Butik oteller.
Bizim, yani biz geleneksel yemeklerimizi, yöresel dilimizi, e, kına gecesini, orta oyununu, ahiliği, oyunu, kınayı, oy, nakışı hepsini biz burada yapmak istediğimiz kültür paylaşımı böyle olursa güzel olur. Siz yoksa ben size elli kişilik, yüz kişilik otelde bulurum. Ama o zaman otele geliyorsanız Mudurnu'ya gelmenize gerek yok.
Şey nasıl Karadeniz Karadeniz'de şey var.
O zaman T R T
Karadeniz'de yaylalarda küçük küçük yerler var.
Efendim ben ya şu anda tescilli, belgeli iki yüz elli kişinin kalabileceği Mudurnu'da yatak kapasitesi var. Ama insanlar normal zamanda tercih edip gelmiyor. Bayram döneminde doluyor, yer bulamadık diyor. Yani şeyde sorun yok.
Ya ben
O, onu e, nakışa, dikişe nakşetmiştir. Onların hepsinin de bir anlamı vardır.
Beyefendi gidelim mi hem de? Beyefendi hem de gidelim mi gideceğimiz yere?
Devam edelim.
Devam edelim.
Dernek binasında olabilir. Oraya bir bakalım, yoksa serbest zaman. Evet, oradan dönelim. Bakın karşıdaki bina üç yüz yıllık neredeyse, sütunu gördünüz mü? Üstünde de pişmiş tuğla vardır. üç yüz senedir kaç tane deprem gördüyse hiçbir şey olmamıştır. Ama on sene önce yapılan yıkılıyor. Hayır işte köşe şu yani hemen. Pişmiş.
Eski hapishane sokağı.
Bu çarşının normalde bunu göremeyeceğiniz.
Hapishane, hapishane neresi?
Tabii evet, alt taraf hapishane.
Hala mı hapishane?
Sağ ol hocam. Sağ olun.
Burası.